Benim evimde düzgün çekmiyor internetiniz. O yüzden ben aboneliğimi iptal ettirmek istiyorum.
Taahhüt bitmediği için 400 lira bir cayma bedeli ödeyeceksiniz.
Tamam.
İndirimlerin farkı olan 200 TL daha ödemeniz gerekecek.
Tamam. Başka bir şey yok değil mi?
Ekipmanları getirdiniz mi?
Aha, getirdim. Hepsi burada. Tamam. Buyurun.
Şunu bağlayan şöyle bir tel olacaktı. Bu tel yok mu?
Oha, alt tarafı tel ya.
Bunun için de bir 450 TL fark ödemeniz gerekecek.
Ha bir de ben aboneliğinize güvenerek göğüs estetiği ameliyatına başvurdum. 10.000 lira. O da var. Onu da yazalım.
Ya ben
Size güvenip bu sene düğün yapacaktım. 38.600 lira benim ödemem var. Beyaz eşya falan onu da yaz.
ben de bizim kızı özel üniversiteye yazdırdım yani.
26.000 lira onun taksidi var. Onu da ekleyelim.
Ulan koskoca şirket benim 39 liralık paketime mi sırtınızı dayadınız? Bakın şu anda 76 bin liralık bir iptal bedeli size çıkacak. Bence siz iptal ettirmeyin. Biz size hatta
Hani 1 GB ver hadi ver.
1 GB hediye edelim hadi.
Hanımefendi internet çekmiyor ki evde. Abi 2 GB'e çeker mi? Ne dersin?
Abicim, ablacım naz yaptığım yok.
Ha?
İnternet çekmiyor.
Müdür bey, pezevenk buldu madeni yoldukça yoluyor vallahi. İyi hadi 5 GB'e çeksin artık şu interneti ama kimse